Devam etmeden önce bir bardak su al ve önüne koy. Bu mesaj suyla okunur ve bu asla bir tesadüf değildir. Şu an bu satırları fark etmen, ruhunun artık taşımaktan yorulduğu o dilsiz yüklerin bir işaretidir. Hayatın içinde akıp giderken bazen bir şeylerin ters gittiğini hissedersin. Evin içindeki havanın ağırlaştığını, omuzlarındaki baskının sebepsiz yere arttığını ya da kalbinde tarif edemediğin bir daralma olduğunu fark edersin. Çoğu kadın bu sinyalleri görmezden gelir. Yorgunluktur der, geçer der. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Görmezden gelinen her işaret daha büyük bir fırtınanın sessiz hazırlığıdır. Eğer bu ağırlığı şimdi fark edip durdurmazsan, o fırtına kapını çaldığında hazırlıksız yakalanırsın. Su, kainatın hafızasıdır. Senin niyetini, içindeki o gizli korkuyu ve dökemediğin gözyaşlarını tanır. Önündeki o bir bardak su sadece susuzluğunu gidermek için orada değil. O, senin iç dünyandaki o görünmez düğümleri çözmek için bir anahtar olacak. Eğer duymazsan, eğer bu çağrıyı da diğerleri gibi ertelersen, o içindeki huzursuzluk büyümeye devam edecek. Bu bir tehdit değil, bu hayatın değişmez yasasıdır. Bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa ve sen o adımı atmıyorsan, hayat seni o adımı atmaya mecbur bırakacak olayları önüne getirir. Şimdi o bardağa bak ve orada sadece suyu değil, kendi yansımanda sakladığın o yorgun ama vakur kadını gör. Bu an senin kendin için, ailen için ve evinin bereketi için durduğun o andır. Yıllardır binlerce kadının gözlerinde aynı ifadeyi gördüm. Aynı sessiz çığlıkları, aynı yetemiyorum duygusunu ve aynı evlat kaygısını. Bu bir kalıp, bir döngü ve ben bu döngünün nasıl işlediğini defalarca müşahede ettim. Kadın bir evin ruhudur. O ruh yorulduğunda, o ruhun ışığı söndüğünde evdeki her şey kararmaya başlar. Cüzdanındaki paranın bereketi kaçar, çocukların hırçınlaşır, eşinle arandaki o ince bağ kopma noktasına gelir. Ben bu sahneleri çok gördüm. Hanımların çoğu buraya geldiğinde omuzlarında dünyayı taşıyormuş gibi görünüyorlar. Neden bu kadar yorgunum diye soruyorlar. Cevap aslında kitaplarda değil, hayatın o ince kıvrımlarında saklı. Sen fark etmeden başkalarının negatifliğini, evin içindeki o eski kırgınlıkları ve geleceğin belirsiz korkusunu üzerine bir hırka gibi giymişsin. Bu bir alışkanlık haline gelmiş. Eğer ailende huzurun gerçekten korunmasını istiyorsan, içinde biriktirdiğin o zehrin evinin duvarlarına, ekmeğine ve suyunun tadına sızmasını istemiyorsan, bu yolu benimle yürümeye niyet etmelisin. Bu kanala abone olmak sadece bir düğmeye basmak değildir. Bu, ben artık bu yükü tek başıma taşımayacağım, ben artık işaretleri okumayı öğreneceğim demektir. Bu bir niyet beyanıdır. Çünkü burada anlatılanlar boş bir merakı gidermek için değil, ruhu daralan, çıkış yolu arayan ve o doğru zamanın geldiğini hisseden kadınlar içindir. Bu abonelik bir alışkanlık değil, bir korunma kalkanı oluşturma çabasıdır.
Ben bu yollardan geçtim, neyin ne zaman devrileceğini, hangi fısıltının hangi fırtınaya gebe olduğunu gördüm. Şimdi seninle bu tecrübeyi paylaşıyorum çünkü biliyorum ki bir kadın iyileşirse bir nesil iyileşir. Senin o bardağı tutan ellerin aslında evinin direğini tutan ellerdir. Eğer o eller titrerse her şey sarsılır. Bu yüzden şimdi derin bir nefes al ve bu yolculuğun sadece senin için değil, sevdiklerin için de başladığını kabul et. Bu dinginlik, bu otorite senin içinde zaten var. Sadece üzerine örtülen o tozları beraber üfleyeceğiz. Bu hazırlık sadece bedensel bir duruş değil, ruhun o karmaşadan sıyrılıp esas olanla bağ kurma çabasıdır. Şimdi o bardağı avuçlarının içine alırken parmak uçlarından suya doğru akan o gizli akımı hissetmeye çalış. Senin evin, senin kalen ama o kalenin surlarında çatlaklar oluşmuşsa dışarıdaki rüzgar içeriye soğukluk taşır. Bu soğukluk bazen bir para sıkıntısı olarak çıkar karşına. Bazen de bitmek bilmeyen bir ev içi gerginliği olarak. Her şey birbirine bağlıdır ve sen bu bağın merkezindesin. Şimdi birazdan yapacağımız o derin temas için içindeki o gürültülü sesi susturmanı istiyorum. Çünkü asıl mesele o suyun içinde ne gördüğün değil, o suya ne bıraktığındır. Evinin içindeki o görünmez ağırlığı en iyi sen bilirsin. Bazen sabahları uyandığında sanki gece boyu hiç uyumamışsın, sanki sırtında taş taşımışsın gibi hissedersin. Mutfağa gidersin, çay demlersin ama o çayın kokusu bile sana o eski tadı vermez. Eşyalar üzerine üzerine gelir, duvarlar daralır. İşte bu evin enerjisinin o manevi atmosferin düğümlendiği andır. Çoğu zaman bu durumu nazar deyip geçiştiriyoruz ya da bugün üzerimde bir bahtsızlık var diyoruz. Ama mesele sadece nazar değil. Mesele senin o evin kalbi olarak dışarıdan getirdiğin veya içeride biriktirdiğin o negatif tortuları temizlemeyi bilmemendir. Bak, dikkat et. Son zamanlarda paranın bereketi de değişti değil mi? Geliyor ama geldiği gibi gidiyor. Hiç hesapta olmayan masraflar, bozulan eşyalar, sağlığa harcanan o beklenmedik paralar. Para sadece kağıt değildir. O da bir enerjidir ve huzursuz bir eve bereket uğramaz. Bereket sükuneti sever. Bereket düzeni ve o evin kadınının içsel dinginliğini sever. Eğer sen sürekli bir korku, bir yetişememe telaşı içindeysen, o para senin elinde durmaz, akıp gider. Ben bu sahneleri o kadar çok gördüm ki, hanımların çoğu, "Hocam her şeyi yapıyorum ama yine de bir huzursuzluk var, yine de rızkımızda bir daralma var" diyerek geliyorlar. Onlara hep şunu söylerim. Evindeki o ağır havayı dağıtmadan, o suyu bulandırmadan temizleyemezsin. Çoğu insan bu sırrı görmezden geliyor. Sanıyorlar ki sadece çok çalışmakla ya da sadece şikayet etmekle bu işler düzelir. Hayır, ruhun bir matematiği vardır.
Eğer sen kendi içindeki o fırtınayı dindirmezsen dışarıdaki deniz asla durulmaz. Senin o sessizce çektiğin oflar, o gizli gözyaşların evin havasına siniyor. Çocukların neden bu kadar asabi olduğunu hiç düşündün mü? Ya da eşinin neden eve gelir gelmez televizyonun karşısına geçip seninle iki kelime konuşmadığını? Onlar senin o dilsiz yükünü hissediyorlar ama adını koyamıyorlar. Kaçıyorlar. O ağırlıktan, o kasvetten kaçıyorlar. Şimdi sana söyleyeceğim şey aslında kadim bir hakikattir ama modern dünyanın gürültüsünde unutulup gitmiştir. Çoğu kişinin bildiği ama nasıl yapılacağını bilmediği için ıskaladığı o büyük sır, niyetin madde üzerindeki, özellikle de su üzerindeki o muazzam gücüdür. Su senin sesini duymaz. Su senin kalbinin ritmini duyar. Eğer sen o bardağı tutarken kalbinde hala o eski kırgınlıkları, o asla affetmem dediğin insanları, o ya yarın ne olacak korkusunu taşıyorsan, içeceğin o su sana sadece fiziksel bir ferahlık verir, ruhuna işlemez. Ama o sırrı bildiğinde, o suyu bir şifa kaynağına, bir arınma aracına dönüştürdüğünde her şey değişmeye başlar. Bu sadece bir bardak su içmek değildir. Bu, o suyla birlikte ruhundaki bütün o tıkanıklıkları, o bereketsizliği ve o anlamsız yorgunluğu vücudundan dışarı atma iradesidir. Çoğu kadın bu güce sahip olduğunu bile bilmez. Hep bir başkasından medet umar, bir başkasının bir şeyler okuyup üflemesini bekler. Oysa senin elin, senin niyetin, senin evindeki en güçlü şifadır. Kimse senin evini senden daha çok sevemez ve kimse senin çocuklarını senden daha içten koruyamaz. İşte bu yüzden bu uygulamayı yaparken kimseden bir şey beklemeyeceksin. Kendi otoriteni, kendi manevi gücünü eline alacaksın. Birazdan o suyu nasıl mühürleyeceğimizi, o suya hangi niyetleri yükleyeceğimizi anlatacağım. Ama önce o içindeki acaba olur mu şüphesini bir kenara bırakmalısın. Şüphe şifanın en büyük düşmanıdır. Eğer buradaysan, bu satırları okuyorsan o kapı senin için aralanmış demektir. Şimdi o bardağa sadece su olarak değil, senin hayatının yeni bir sayfası olarak bakmaya hazırlan. Çünkü o su senin söyleyemediğin kelimeleri alıp onları hücrelerine birer huzur tohumu olarak ekecek. Ve bu tohumlar yeşerdiğinde sadece sen değil, evindeki her canlı o serinliği hissedecek. Hazır ol, çünkü çoğu insanın hayatı boyunca ıskaladığı o derinliği şimdi beraber keşfedeceğiz. Bak, şunu iyi anla. Bu anlattığım ne bir sihirli değnek ne de katı bir öğreti. Bu, senin biyolojik varlığının ve ruhsal dengenin sese, niyete ve odaklanmaya verdiği somut bir cevaptır. Modern dünya bize her şeyi bir hapla, bir makineyle ya da para harcayarak çözmeyi öğretti. Ama kadim zamanlardan beri gelen o sessiz güç senin kendi odak nokmanda saklıdır.
Bu bir mucize vaadi değil, bu bir farkındalık eylemidir. Bedenin, zihnin bir şeye tam manasıyla odaklandığında kimyasal bir tepki verir. Sen o bardağa bakıp içindeki karmaşayı durdurduğunda aslında hücrelerine şimdi dinlenme ve onarılma zamanı komutu veriyorsun. Çoğu insan bunu küçümser çünkü bedava olanın, basit olanın kıymetini bilmezler. Oysa hayatın en büyük trajedileri de en büyük şifaları da o en basit anlarda gizlidir. Şunu hiç düşündün mü? Omuzlarındaki o geçmeyen ağrı, sırtındaki o bitmek bilmeyen sertlik sadece ters bir hareketin sonucu mu? Hayır. O, senin hayır diyemediğin insanların yükü. O, el alem ne der diye yuttuğun o acı kelimelerin ağırlığı. Biz kadınlar bu bilinç dışı yükleri biriktirmekte ustayızdır. Ama şunu bilmelisin ki bu yükler içeride kaldığı sürece sadece seni yormakla kalmaz, zamanla bedeninde birer hastalık, ilişkilerinde birer uçurum olarak filizlenir. Eğer bu yükleri bugün fark edip o suyun serinliğiyle akıtmazsan, yarın omuzların daha da çökecek ve sesin daha da kısılacak. İnsan bedeni bir kova gibidir. Dolduğunda taşmaya başlar. O taşma anı bazen bir öfke patlamasıdır. Bazen de sevdiklerine karşı duyduğun o derin, soğuk ilgisizlik. Evindeki ilişkilerin neden bozulduğunu, neden en sevdiklerinle bile arana duvarlar örüldüğünü anlamak istiyorsan, önce üzerine yapışan o görünmez tozlara bakmalısın. Sen fark etmeden o bilinçaltındaki korkularınla evinin her köşesine birer gölge bırakıyorsun. Ya bir şey olursa, ya paramız biterse, ya çocuklarım mutsuz olursa? Bu korkular birer dua gibidir. Farkında olmadan onları çağırırsın. İşte bu yüzden bu uygulama bir dogma değil, bir zihinsel temizliktir. Suyu bir araç olarak kullanıyoruz çünkü su, direncin bittiği yerde başlar. Su yolunu bulur. Su sertleşen her şeyi yumuşatır. Senin de o katılaşmış korkularını, o taşlaşmış kaygılarını yumuşatman gerekiyor. Bu uyarımı ciddiye al, bu yüklerle yaşamaya alışmak, yavaş yavaş zehirlenmeye alışmak gibidir. Ben böyle de idare ediyorum dersin ama bir bakmışsın ki içindeki o neşeli, o hayat dolu kadından eser kalmamış. Sadece görevlerini yapan, sadece günün bitmesini bekleyen bir gölgeye dönüşmüşsün. Bu, sadece seni değil, senin ışığına muhtaç olan aileni de karanlıkta bırakır. Bir kadının içindeki o sessiz otorite kaybolduğunda evin bereketi de neşesi de çekilir. Şimdi yapacağımız şey o ışığı tekrar yakmak için ilk adımı atmaktır. Bu bir oyun değil, bu senin kendi varlığına ve evinin huzuruna sahip çıkma borcundur.
Şimdi o bardağı daha sıkı tut. Çünkü birazdan o suyun moleküllerine senin en saf niyetini mühürleyeceğiz. Hazır olduğunda omuzlarını biraz daha serbest bırak ve içindeki o dirençli kadının yavaşça geri çekilmesine izin ver. Şifa sadece sen teslim olduğunda kapıyı çalar. Şimdi o bardağı avuçlarının arasına alırken sadece bir cam parçası tutmadığını, hayatının akışını değiştirecek bir niyet kabını tuttuğunu hisset. Parmak uçların bardağa tam temas etsin. Bu, seninle o su arasındaki ilk bağdır. Çoğu insan bir şeyleri sadece diliyle söyler, kelimeler dudaklarından dökülür ama kalbine inmez. Oysa tesir kelimelerin kendisinde değil, o kelimeleri hangi ruh haliyle suya fısıldadığında gizlidir. Eğer zihnin hala mutfaktaki bulaşıkta, yarın ödeyeceğin faturada ya da birinin sana söylediği o kırıcı sözde takılı kalmışsa, bu okuma sadece havada asılı kalır. Şifanın başlaması için önce o içindeki bitmek bilmeyen direncin kırılması gerekir. Direnç, acaba olacak mı diyen o şüpheci sestir. Direnç, ben buna layık mıyım diyen o gizli suçluluktur. Şimdi o sesleri bir kenara bırak. Omuzlarını serbest bırak, boynundaki o gerginliği yavaşça salıver. Bir kadının tüm yükü omuzlarında ve boynunda toplanır. Orası senin hayatı göğüslediğin yerdir. Şimdi orayı gevşet ki enerji yukarıdan aşağıya, kalbinden ellerine ve oradan da suya rahatça akabilsin. Derin bir nefes al ama bu nefes sadece ciğerlerine dolmasın. Sanki karnının en derin noktasına kadar inen bir huzur dalgası gibi olsun. Gözlerini bardağın içindeki suyun durgunluğuna dik. Bak, o su ne kadar sakin, ne kadar teslimiyet içinde. Senin de şimdi o su gibi olman gerekiyor. Ne bir kavga, ne bir savunma, ne de bir acele. Sadece olduğun halinle, tüm yorgunluğun ve tüm umudunla orada ol. Bu bir hazırlık süreci değil, bu bizzat şifanın kendisidir. Çünkü sen bedenini bu dinginliğe alıştırdığında ruhun da seni dinlemeye başlar. Çoğu kadın hayatı boyunca hep bir yerlere yetişmeye, birilerine yetmeye çalışırken kendi merkezini kaybeder. Bu bardağı tuttuğun an senin kendi merkezine döndüğün andır. Ellerin bardağı sıcaklığıyla sarmalarken içindeki o anne şefkatini, o kadınsı bilgeliği suya aktardığını hayal et. Bu su senin niyetinle mühürlenecek. Acele etme. Eğer kalbin hala hızlı çarpıyorsa biraz daha bekle. Suyun o berrak, sessiz otoritesinin senin içine sızmasına izin ver. Şifa, senin ben hazırım dediğin o sessiz boşlukta başlar. Kelimeler sadece o boşluğu dolduran birer araçtır. Asıl mesele o kelimelerin arkasındaki o devasa niyet gücüdür. Şimdi ellerin bardağı iyice kavradıysa, ruhun o karmaşadan sıyrılıp bu ana demir attıysa, o kadim bağı kurmaya hazırız demektir. Unutma, su senin aynandır.
Sen ona ne kadar duru bakarsan o da sana o kadar berrak bir cevap verir. Şimdi o derin sessizliğin içinde kalbinin en derininden gelen o sese kulak vererek kelimelerin suya dökülmesine izin vereceğiz. Bu, senin evinin, rızkının ve ruhunun yeniden canlanma anıdır. Şimdi o bardağa doğru hafifçe eğil, sanki bir evladın kulağına en gizli, en kıymetli sırrını fısıldar gibi. Sesin yüksek çıkmasın, sadece suyun yüzeyinde senin nefesinin o hafif titremesi hissedilsin. Bu kelimeler senin kalbinden süzülüp suya bir mühür gibi basılacak. İçinden şunları geçirerek fısılda: Ey bu hayatın ve suyun sahibi, ruhumun daraldığı, kalbimin yorulduğu bu vakitte senin kapına geldim. Üzerimdeki bu ağır yükü, evimin üzerindeki o kara bulutları, bereketime engel olan o görünmez düğümleri sana emanet ediyorum. Bu su nasıl ki aktığı yeri temizler, nasıl ki geçtiği yere can verirse, bu suyun her bir damlası da benim içimdeki kırgınlıkları, öfkeleri ve korkuları öylece süpürüp götürsün. Bu bardağın içine şu an dökemediğim tüm gözyaşlarımı, söyleyemediğim tüm dertlerimi bırakıyorum. Evimin rızkı artsın, soframın bereketi taşsın, çocuklarımın gönlüne ferahlık dolsun. Kapımdan giren her huzursuzluk bu suyla birlikte dışarı çıksın. Ben acizim ama senin merhametin sonsuzdur. Kalbime bir inşirah, evime bir sekine, cüzdanıma bir bereket ver. Bu sözleri söylerken her bir kelimenin suyun içine birer ışık tanesi gibi düştüğünü hayal et. Omuzlarındaki o kaskatı kesilmiş ağırlığın sanki bir buzdağının güneşin altında erimesi gibi yavaş yavaş çözüldüğünü hisset. Bu sadece bir temenni değil, bu senin kendi yaşam alanını, kendi ruhsal sınırlarını yeniden inşa etme iradendir. Su senin bu kararlılığını kaydediyor. Ben artık bu huzursuzluğu seçmiyorum dediğin o an evinin manevi atmosferinde ilk çatlaklar kapanmaya başlar. O eski, küf kokulu anıların, seni uykusuz bırakan o gelecek kaygılarının ya yetişemezsem telaşının bu suyun içinde eriyip yok olduğunu gör. Kendi sesinin yankısını kalbinde duy. Bir kadının kalbinden çıkan samimi bir niyetin önünde durabilecek hiçbir engel yoktur. Şimdi o suya bakarken onun sadece hidrojen ve oksijenden ibaret olmadığını, senin niyetinle şifalanmış bir yaşam iksiri olduğunu anla. Bu su artık senin evin, senin ailen ve senin bedenin için bir kalkan. İçindeki o ben yapamam, ben yetemem diyen o küçük korkmuş kızı şefkatle kucakla ve ona şimdi dinlenme vakti de. Bu okuma senin ruhunun en derin katmanlarına ulaşacak bir frekanstır. Evindeki o ağır havanın dağıldığını, sanki bir pencere açılmış da içeriye bahar rüzgarı dolmuş gibi ferahladığını imgele.
Çocuklarının sana bakışındaki o ani yumuşamayı, eşinin sesindeki o kaybolmuş nezaketi, mutfağındaki o eksilmeyen bereketi bu niyetin içine yerleştir. Sen sustuğunda su senin yerine konuşmaya devam edecek. Sen uyuduğunda bu niyet senin hücrelerinde çalışmaya devam edecek. Bu bir teslimiyet makamıdır. Ben elimden geleni yaptım, niyetimi suya bıraktım, gerisini sahibine havale ettim demenin o muazzam hafifliğini tat. Şimdi o fısıltının son yankısı da suyun içinde kaybolurken kalbinde bir genişleme, göğüs kafesinde bir ferahlama hissetmelisin. Eğer hala bir yerlerde bir düğüm hissediyorsan, o düğümün de birazdan içeceğin o ilk yudumla birlikte çözüleceğine inan. Çünkü şifa senin ona ayırdığın yer kadar hayatına girer. Yer aç ki güzellikler dolabilsin. Boşalt ki bereket taşabilsin. Bu su senin ruhunun aynası ve şimdi o ayna senin en saf, en temiz halini yansıtıyor. Birazdan bu mühürlenmiş suyu bedenine kabul ettiğinde o görünmez bağların nasıl birer birer koptuğuna şahitlik edeceksin. Hazırsan bu manevi ziyafetin en can alıcı kısmına, yani o suyu hücrelerine kabul etme anına geçeceğiz. Ama acele etme, bu anın tadını çıkar. Çünkü bu senin kendine verdiğin en büyük hediye. Şimdi o bardağı dudaklarına yaklaştır. Ama acele etme. Bu susuzluğunu gidermek için yapılan alelade bir eylem değil. Bu mühürlediğin o niyetin bedenine, kanına ve ruhuna karışma anıdır. İlk yudumu alırken gözlerini kapat ve suyun boğazından aşağı süzülüşünü, o serinliğin göğüs kafesine inişini hisset. O ilk yudumla birlikte günlerdir, belki de aylardır kalbinin üzerinde oturan o dilsiz yumrunun yavaşça yumuşadığını fark edeceksin. Bu su sadece midene inmiyor. O, senin hücrelerine artık güvendesin mesajını taşıyor. Su, vücudunun her bir noktasına dağılırken sanki evin her odasına bir ışık sızıyormuş gibi düşün. Omuzlarındaki o sertlik, boynundaki o bitmek bilmeyen gerginlik, o ilk yudumun getirdiği ferahlıkla birlikte çözülmeye başlıyor. İkinci yudumu alırken aklına evlatlarını getir. Onların o masum yüzlerini, bazen seni ne kadar yorduklarını ama aslında senin canının birer parçası olduklarını düşün. Bu suyu içerken onlarla arandaki o gergin bağların, o anlamsız tartışmaların ve birbirinizi anlamadığınız o anların bu suyun serinliğiyle yıkandığını imgele. Bir kadının içtiği bu niyetli su aslında o evin sütüdür, mayasıdır. Sen ferahladığında o ferahlık senin nefesinle onlara da geçecek.
Belki bugünlerde çocukların çok hırçın, belki seni duymuyorlar, belki yollarını kaybetmiş gibi hissediyorsun. Ama unutma, sen o evin manevi koruyucususun. Sen bu suyu içtikçe o niyet senin üzerinden onlara bir dua zırhı gibi sarılacak. Onların hırçınlığı senin içindeki o dinginliğe çarpıp dinecek. Üçüncü ve son yudumu alırken evin içindeki o ağırlığı düşün. O bitmeyen yorgunluğu, bereketin neden kaçtığını, neden her şeyin bu kadar zorlaştığını ve bu son yudumla birlikte o karanlık tortuların hepsinin bedeninden dışarı atıldığını hisset. Bu bir boşaltma işlemidir. Ruhundaki o eski kirli suyu boşaltıyorsun ki yerine taze, berrak ve huzurlu bir yaşam akabilsin. Çoğu kadın burada bir ürperme hisseder, bazıları ise derin bir iç çeker. İşte o iç çekiş, ruhun nihayet nefes alabiliyorum deme şeklidir. Bu derin bir manevi sürecin ferşidir, ilk basamağıdır. Şu an hissettiğin o hafiflik aslında senin gerçek halindir. Üzerindeki o kat kat yükler senin değildi. Onlar sana sonradan eklendi, sen onları başkalarından topladın ya da korkularınla kendin dokudun. Şimdi o yüklerin bir kısmının bu bardaktaki suyla birlikte akıp gittiğini bilmek sana bir otorite verir. Kendi hayatın üzerinde, kendi evin üzerinde bir söz hakkın olduğunu hatırlatır. Şifa dışarıdan gelen bir mucize değildir. Şifa senin içindeki o direnç duvarının yıkıldığı, yeter artık ben huzuru seçiyorum dediğin o ilk saniyede başlar. Bu su o başlangıcın şahididir. Şimdi bardağı masaya bırak ve ellerini dizlerinin üzerine koy. Bedenindeki o karıncalanmayı, o hafif sızıyı ya da o derin sessizliği dinle. Bu, senin ruhunun yeniden yapılanma sesidir. Henüz her şey bitmedi. Bu sadece kapının aralanmasıdır. Ama o kapı bir kez aralandı mı, içeriye sızan ışığı kimse durduramaz. Şimdi bu huzurun içinde bir süre kal, çünkü birazdan bu işaretlerin neden bu kadar önemli olduğunu ve onları görmezden gelmenin bedelini konuşacağız. Şu an bedeninde hissettiğin o hafif kıpırtı ya da zihnindeki o anlık sessizlik aslında ruhunun sana teşekkür ederim deme şeklidir. Ancak dikkat et, bu sadece bir başlangıç. Çoğu kadın bir anlık ferahlık hissettiğinde her şeyin çözüldüğünü sanıp eski alışkanlıklarına, o eski kaygılı diline hemen geri döner. İşte asıl tehlike burada başlar. Şifa sudan gelmez. Şifa, senin o suyu içerken gösterdiğin o anlık dirençsizlikten, o teslimiyetten gelir. Bedenin rahatladığında, zihnin o ne olacak kavgasını bıraktığında, evrenin o devasa iyileştirme gücü içeri sızacak bir boşluk bulur.
Biz buna bırakmak diyoruz ama bu pes etmek ya da vazgeçmek değildir. Bu, akıntıya karşı kürek çekmeyi bırakıp suyun seni gitmen gereken o güvenli limana götürmesine izin vermektir. Yıllar içinde şunu öğrendim. Hayat bize işaretleri fısıltıyla gönderir. Eğer o fısıltıyı duymazsak hayat sesini yükseltir. Eğer hala duymazsak bu sefer bizi sarsacak olaylarla konuşmaya başlar. Bugün bu bardağı eline alman o fısıltıyı duyduğunun kanıtıdır. Ama sakın ola ki bu anı hafife alma. Yaptım bitti deyip geçme. Çünkü bu işaretler her zaman aynı nezaketle gelmez. Bir kapı açıldığında içeri girmeyi bilmelisin. Çünkü o kapı kapandığında bir daha ne zaman ve hangi bedelle açılacağını kimse bilemez. İnsan nefsi tutunmayı sever, acıya tutunur, dertlere tutunur. O bitmek bilmeyen mağduriyet hikayelerine tutunur. Benim kaderim bu demek aslında değişimin getirdiği sorumluluktan kaçmaktır. Ama ben sana diyorum ki kaderin senin elindeki o niyetle şekilleniyor. Eğer sen o eski paslı zincirleri bırakmazsan, ne kadar su içersen iç, o ağırlık seni aşağı çekmeye devam eder. Gözlemlediğim en büyük hata, kadınların bu manevi anları birer sihir gibi görmesidir. Hayır, bu bir uyanıştır. Kendine, evine ve rızkına sahip çıkma uyanışıdır. Eğer bu uyanışı yaşamazsan, o hissettiğin yorgunluk sadece fiziksel bir bitkinlik olarak kalmaz. Zamanla ruhunun ferini söndürür. Çevrendeki insanların sana olan saygısı, evindeki bereketin akışı, hatta yediğin yemeğin tadı bile senin bu bırakma becerine bağlıdır. Sımsıkı tuttuğun o korkular aslında senin en büyük hapishanen. Şimdi o hapishanenin kapısını araladın. Bu fırsatı görmezden gelmek sadece bugünü değil, gelecekteki huzurunu da riske atmaktır. İşaretler bir kez gelir, bazen ikinci kez hatırlatır ama üçüncüde sessizliğe bürünür. Ve o sessizlik duyabileceğin en ağır sestir. Bu yüzden bu andan itibaren diline ve gönlüne bir bekçi koymalısın. Olmayacak, yetmeyecek, yine aynı şeyler olacak dediğin her an o suyu içerken mühürlediğin niyeti bozuyorsun demektir. Şifa, tutarlılığı sever. Sen kendi içine ne kadar sadık kalırsan hayat da sana o kadar cömert davranır. Unutma, bu bir mücadele değil, bir gözlem sürecidir. Sadece izle. Müdahale etmeden, kavga etmeden sadece o niyetin senin hayatında nasıl filizlendiğini seyret. Eğer bu derin bilgeliği hayatının merkezine almazsan, döneceğin yer yine o karanlık, o boğucu yorgunluk olacaktır. Ve inan bana, o yorgunluğun geri dönüşü ilkinden çok daha ağır olur. Şimdi bu uyarımı kalbinin bir köşesine mühürle. Çünkü birazdan bu süreçte yapmaman gereken o hayati hatalardan bahsedeceğim. Bugün burada o bir bardak suyla başlattığın şey küçük bir adım gibi görünebilir ama ruhun derinliklerinde büyük bir çarkı harekete geçirdin.
Ancak şunu sakın unutma, şifa bir varış noktası değil, bir yoldur. Bugün hissettiğin o hafiflik, o göğüs kafesindeki anlık ferahlama bir vaattir. Hayatın sana bak başka bir ihtimal daha var deyişidir. Ama bu tohumun yeşermesi için senin sabrına ve dikkatine ihtiyacı var. Yarın sabah uyandığında dünya aynı dünya olacak, faturalar yine masada duracak, belki çocukların yine benzer meselelerle kapını çalacak. İşte o an bu suyun serinliğini hatırlayıp hatırlamadığın her şeyi belirleyecek. Eğer eski telaşına, o eski yetişemiyorum feryadına hemen geri dönersen, o açtığın temiz sayfayı kendi ellerinle lekelersin. Ben çok kadın gördüm. Tam şifanın eşiğine gelip, tam o ağır yükten kurtulacakken, alışkanlığın o güvenli ama karanlık konforuna geri kaçan. Çünkü acıya alışmak, bazen iyileşmenin getirdiği o bilinmezlikten daha kolay gelir insana. Sana mucizeler, anlık zenginlikler ya da dertsiz bir hayat vaat etmiyorum. Sana vaat ettiğim şey o dertlerin içinde dimdik durabilen, sarsılsa da devrilmeyen, evinin bereketini ve huzurunu kendi içsel dinginliğiyle koruyabilen bir sendir. Bu değişim yavaş olacak, bazen bir fısıltı kadar sessiz, bazen bir sabah güneşinin odaya süzülüşü kadar yumuşak. Ama bir kez o dengeyi kurduğunda paranın neden daha bereketli olduğunu, eşinin sana neden daha farklı baktığını, çocuklarının neden o eski hırçınlıklarını bıraktığını hayretle izleyeceksin. Bu senin içindeki o görünmez mühürle ilgili. Sen değiştiğinde etrafındaki her şey sana uymak zorunda kalır. Hayatın kuralı budur. Merkez değişirse çevre de değişir.